قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نحل والد ولدا من نحل أفضل من أدب حسن. صدق رسول الله فيما قال ev kema kal. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Biliniz ki mallarınız ve çocuklarınız sizin için birer imtihan vesilesidir. Büyük mükafat Allah'ın katındadır. Okuduğum hadisi şerifte ise Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Hiçbir anne baba çocuğuna güzel terbiyeden daha kıymetli bir bağışta bulunmamıştır. Aziz müminler, çocuklarımız Cenab-ı Hakk'ın bizlere bahşettiği en güzel nimetlerinden, en değerli hediyelerinden biridir. Onlar bize Rabbimizin emanetidir. Hanelerimizin süsü, ailemizin neşesidir. Göz aydınlığımız, geleceğe bırakacağımız en değerli mirasımızdır. Değerli Müslümanlar, çocuklarımız tertemiz bir fıtratla dünyaya gözlerini açarlar. Onların özünde doğruluk, ruhunda iyilik vardır. Çocuklar anne babalarını takip ederler. Bu yüzden yavrularımızın saf ve temiz fıtratlarını korumaları için bize düşen sorumluluklar vardır. Milli ve manevi değerlerimizin ışığında yetişmeleri için hepimize düşen görevler vardır. Kıymetli anne babalar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde ve inne li veledike aleyke hakka, çocuğunun senin üzerinde hakkı var buyurmaktadır. Çocuklarımıza helal lokma yedirmek, güzel ve temiz elbiseler giydirmek, iyi bir eğitim almalarını sağlamak öncelikli görevimizdir. Evlatlarımızı Allah'a iyi bir kul, milletine ve insanlığa faydalı bir kişi olarak yetiştirmek önemli vazifelerimizdendir.
Şahsiyet ve karakterlerini İslam ahlakıyla şekillendirmek, örf ve adetlerimizi öğrenmelerine rehberlik etmek onların üzerimizdeki hakkıdır. Kıymetli kardeşlerim, çocuklarımız bu yılki eğitim öğretim dönemlerini tamamladı. Yaz tatiline girdik. Önümüzdeki pazartesi günü yaz Kur'an kurslarımız başlıyor. Yaz Kur'an kursları çocuklarımızın yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i ve temel dini bilgileri öğrenmeleri, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi tanımaları için iyi bir fırsattır. Caminin manevi havasını teneffüs etmeleri, yeni arkadaşlar edinmeleri, ibadetlerin huzurunu keşfetmeleri için güzel bir imkandır. Aziz Müslümanlar, yaz tatili çocuklarımızın zamanını telefon ve bilgisayarla ya da faydasız meşguliyetlerle heba ettikleri günler olmasın. Bu yaz sevgili yavrularımızın ellerinde elif ba cüzleri ve Kur'an-ı Kerimlerle camilere koştukları güzel bir mevsim olsun. Bu yaz biricik evlatlarımızın minik kalplerinin Kur'an'ı öğrenme heyecanı ile çarptığı müstesna bir zaman dilimi olsun. Bu yaz çocuklarımızın saf yüreklerine iman mayası çaldığımız, ruhlarını Kur'an ahlakı ve peygamber sevgisiyle bezediğimiz bereketli günler olsun. Bu yaz göz aydınlığı çocuklarımızın pırıl pırıl kalplerine İslam'ın güzelliklerinin nakış nakış işlendiği güzide bir dönem olsun. Çocuklar koşun haydi, şimdi yaz Kur'an kursu vakti çağrısıyla yavrularımızı şehirlerin kalbi, hayatın merkezi, birlik ve beraberliğimizin sembolü camilerimize, ilim, hikmet ve irfan yuvası Kur'an kurslarımıza davet ediyorum. Hutbemi Peygamber Efendimizin bir hadisiyle bitiriyorum. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemeh. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Ela inne ehsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamun.